Nedir Ne Değildir kanalına hoş geldiniz. Yaşadığımız bu dünyada çeşit çeşit insan var diyeceğimiz kişileri sizler için bir araya getirdik. Bu dünyadan mı diyeceğiniz yaşam öyküleri ile akıllarınıza kazılacak ilginç insanları gelin bu videoda hep birlikte ele alalım. Amaho Hoji, seksen yaşında İranlı, dünyanın en kirli insanı olarak tanınan Amaho Hoji, yaklaşık altmış senedir, evet yanlış duymadınız, tam altmış senedir banyo yapmıyormuş. Herhangi bir şekilde su ile temas etmesi halinde hastalanacağına inanan ve tek göz bir barınakta hayatını çöplerden topladığı gıda artıkları ile sürdüren, gübre artıklarından yaptığı sigaraları içmenin onun için bu hayattaki en büyük mutluluk olduğunu ifade eden Amaho Hoji, listemizde dünyanın en kirli insanı olarak ilginç insanlar arasında yer almaktadır. Hak Guazeng. Çin'de yaşayan ve tam yüz bir yaşında olan Hak Guazeng, doksan dört yaşında bir sabah alnında şişkinlikle uyandı. Zamanla bu şişkinlik büyüyerek alnındaki boynuz görünümünü yarattı. Uzmanlar tarafından çok güneşe maruz kalan yaşlı insanlarda var olan yüz şişkinlikleri zamanla kitle oluşumuna sebebiyet vermektedir. Bu tür boynuzlar ameliyatla alınsa dahi tekrar edeceğinden dolayı Guazeng her daim ameliyatı reddetti. Uzun yıllar alnında yaklaşık altı santim uzunluğundaki boynuzla yaşamaya devam eden Guazeng'i görenler her daim hayretler içerisinde kalmaktadır. Nyakim Gatwech. Karanlıklar Kraliçesi olarak tanınan Nyakim Gatwech, sıra dışı siyahi ten rengi ile dünyanın ilgi odağı olmayı başarmış, merak uyandıran bir mankendir. Güney Sudanlı olan Nyakim Gatwech, şaşırtıcı derecede siyahi ten rengine sahip olması ile günümüzde insanlar tarafından merak edilen ve takip edilen popüler bir model haline gelmiştir. Ünlü model melanin adlı normalde deride, saçlarda, göz zarlarında bulunan, melanik denen bazı urlarda yer alan tirozinin yükselmesiyle oluşan koyu renkli biyolojik pigment hastalığına yakalanmıştır. Vücut derisinde pigmentleşmiş koyu renk teni ile her daim barışık olmayı başarmış, genç ve merak uyandıran bir mankendir. Ten rengini beyazlatma yönünde tedavi alma imkanı olsa da bu tedaviyi reddetmiş, sahip olduğu bu ten rengi ile gurur duyduğunu ve farklılığının her daim sıra dışı olduğunu dile getirmiş bir bireydir. Şimdilerde Minneapolis'te yaşayan Nyakim Gatwech, siyahi topluluk için cesaret kaynağı olarak görülüyor. Koyu renkli biyolojik pigment hastalığı kendisine kattığı dünyanın en farklı cilt rengine sahip bayanı ünvanı ile mankenlik yaparak geçimini ikame ettiriyor.
Gary Turner, esnek derisiyle plastik adam lakabı alan ve bu görünümü sayesinde dünyaca tanınan Gary Turner, eline aldığı klipsleri yüzüne geçirerek derisini sonuna kadar gerdirmeyi başarabilen dünya üzerindeki tek insan diyebiliriz. Bu yeteneği ile performans gösteri sanatçılığı yapan Gary, karnındaki cildi toplam altı nokta yirmi beş inç uzunluğuna kadar uzatarak dünyadaki en elastik cilde sahip kişi olarak bu alanda dünya rekoru kırmıştır. Gary bu yeteneğini bir hastalık sonrası elde etti. Ehlers-Danlos sendrom hastalığı olarak bilinen vücutta yumuşak dokunun otozomal dominant hastalığı ile bu yetkinliğe sahip olmuştur. Otozomal dominant hastalığı anne, baba veya kardeşlerin birinde olması durumunda kalıtsal olarak nadir de olsa var olan bir cilt rahatsızlığıdır. Kardeşinde var olan bu hastalığı taşıyan Gary, her daim elastik olabilen cilt derisi ile insanlar tarafından merak edilen ve hayretler içerisinde izlenen bir kişi haline gelmiştir. Hastalığını bir eğlence haline getirerek çeşitli ekipmanlar aracılığında derisiyle numaralar sergileyen Gary halinden oldukça memnun durumda. Natasha Demkina. on yaşından beri insanların iç organlarını ve iskelet yapılarını gördüğünü iddia eden Natasha, gerçekten X ışını görüp görmediği üzerine bilim adamları tarafından uzun yıllar araştırması yapılmış bir bireydir. Bu yeteneğiyle birçok insanda iç organlarının hastalıkları konusunda analizlerde bulunmuş ve tüm analizleri nokta atışı doğru çıkmıştır. Bu farklı yeteneğiyle günümüzde ilginç insanlar listesinde kesinlikle var olmayı hak eden birisidir. Yu Zhenhuan, Çin'in Şangay kentinde yaşayan ve rock müziği yapan Yu, iki bin iki yılında dünyanın en kıllı insanı olarak Guinness rekoru kırmıştır. altı yaşındayken Kıllı Çocuğun Macerası filminde de uzun rolüyle oyunculuk yapmış olan Yu'nun bu görünümü doğuştan var olan bir kalıtsal hastalığı ile oluşmuştur. Dünya üzerinde sadece elli insanda görünen hipertrikoz hastalığı halk arasında da kurt adam hastalığı olarak bilinen ve yaşadığı doğuştan hormonal bozukluk sebebiyle vücudunun yüzde doksan altısı kıllarla kaplı olan biridir. Dış görünümündeki bu farklılıklardan dolayı Yu, Çin'de oldukça meşhur ve tanınan bir bireydir. Tom Staniforth. Tom Staniforth dünyada sadece sekiz kişide görülen bir hastalıktan müzdarip. İngiliz engelli bisikletçi, vücudu çok nadir görülen bir hastalık yüzünden cilt altında yağ tutmuyor.
M D P sendrom hastalığı olarak da bilinen ve sadece dünya üzerinde sekiz kişide görünen bu hastalığa sahip olan ünlü sporcu, vücudunun kas gelişiminin ancak yüzde kırkını tamamlayabilmiş durumda. on iki yaşından bu yana eriyen Stanford, buna rağmen yaşama sevincini yitirmemiş, dış görünümünün kendinde rahatsızlık oluşturmadığını her daim dile getirmiştir. Stan Jones. Stan Jones kendi yaptığı antibiyotiklerle çok fazla gümüş yedikten sonra cildi maviye dönen bir adam. Arjiri halk arasında mavi ten hastalığı olarak bilinmektedir ve bir tür cilt rahatsızlığıdır. Bu hastalığa yakalanan kimselerin vücudu mavi veya mor renge bürünür. Ölümcül ya da tehlike arz eden bir rahatsızlık türü değildir. Stan Jones da arjiri hastalığı olmamasına rağmen ten rengini mavi renge çeviren medyatik birisidir. Farklı renk teni ile meraklı bakışların ilgi odağı olmuş ve Amerika'da oldukça popüler birisidir. İlginç ve sıra dışı insanlardan derlediğimiz videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Nedir Ne Değildir kanalına abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.